Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel, örme domdom kurşunu.
Seni bu dünyada en çok kim sever? Ben tabii ki.
Aramadın aylardır, göremedim, her gün yandım.
Haydi ara beni, sar beni, yorma beni, sar beni yar.
Tutu değil mi o zaman?
6 dile çevrildi bu şarkı.
Şimdi Türkçesi dinledik galiba.
Türkçesini ben yazdım. <laughs>
Üzülme, unutmam ayrılık var diye. Sandı gitti saygısızca, aldatmanın tadına varınca.
Bu arkadaşlar kim? Ben onu çıkaramadım. Bebek yüz dediniz de karıştırdınız herhalde. Bebek yüz benim abi. Bana derler. Bu hep ben ne yaparsam onu yapmaya çalışıyorum.
Ya sen o zaman dünyada yoktun.
Ben her gece sarhoş.
İbo Show yeni bölümüyle Cumartesi Star'da.